Esselamu Aleyküm sevgili öğrenciler, merhabalar. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi hepinizin, hepimizin üzerine olsun inşallah. Sevgili öğrenciler, ikinci dönem birinci yazılımız yaklaştı. Sizlerin okullarınızdaki onuncu sınıf Arapça sınavlarınızda başarılı olmanız düşüncesiyle sizler için yirmi sorudan oluşan bir test hazırladım. İnşallah bu yazılı çalışmamız okullarınızdaki sınavlarınızda başarılı olmanıza vesile olur diye umut ediyorum. Evet, Lisesi iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki eğitim öğretim yılı ikinci dönem Arapça onuncu sınıflar birinci yazılı soruları. Bismillahirrahmanirrahim diyerek birinci sorumuzdan başlayalım. Evet, yukarıdaki birinci sorumuzda ne diyoruz? Yukarıdaki cümlelerde hangisinden bahsedilmemiştir? Yani söz edilmemiştir? Böyle kısa bir metin verdim sevgili arkadaşlar. Okuduğunuzu anlama, e, mukayese etme, e, bilginizi ölçmek için böyle bir soru hazırladım. Şimdi yukarıda bakalım. Burada ne diyor? Hümeyra zevcetu Kasım Halid ehu Sare ve Hacer. Hümeyra validetu Halid ve Sare ve Hacer. Saretu uhtu Halid ve bintu Kasım Hümeyr, Hümeyra. Kasım zevcu Hümeyra. Evet, bu cümlede ne diyor? Önce cümlemizi anlamamız lazım ki burada bahsedilmeyen şıkkı bulmamız lazım. Hümeyra zevcetu Kasım. Yani Hümeyra Kasım'ın eşidir. Halid ehu Sare ve Hacer. Halid, Sare ve Hacer'in evet nedir? Erkek kardeştir. Hümeyra validetu Halid ve Sare ve Hacer. Hümeyra, Halid, Sare ve Hacer'in nesidir? Annesidir. Sare uhtu Halid, Sare Halid'in kız kardeşi ve bintu Kasım ve Hümeyra. Ee, ve Kasım ve Hümeyra'nın burada vav harfini unutmuşuz. Kasım ve Hümeyra'nın nesidir? Kızıdır. Kasım zevcu Hümeyra. Kasım Hümeyra'nın eşidir. Şimdi birinci soruya bakalım. Bahsedilmiş mi, bahsedilmemiş mi? A şıkkında Hümeyra, Halid, Sare ve Hacer'in annesidir. Nerede geçiyordu bu? Bahsedilmiş mi? Bakalım. Burada geçiyor değil mi? Bakın. Hümeyra annesidir. Kimin? Halid, Sare ve Hacer. Bahsedilmiş. Doğru cevabımız bu olamaz. B şıkkına bakalım. Hümeyra Kasım'ın eşidir. Bakalım Hümeyra zevcetu Kasım. Yani burada bahsedilmiş. Bu şıkkımız da olamaz. C şıkkına bakalım. Kasım Sare'nin dayısıdır. Evet, burada Kasım Sare'nin dayısı diye bir cümle yok değil mi? O zaman doğru cevabımız sevgili arkadaşlar Ceyhan olacak. Böyle bir cümle yok. Diğer şıklarda kontrol edelim. Halit, Sare ve Hacer'in erkek kardeştir. Nerede geçiyor? Burada. Halit, Ehu, Sare ve Hacer.
bahsediliyor. E ve son seçeneğe bakalım. Sare Halid'in kız kardeşi, Kasım ve Hümeyra'nın kızıdır. Nerede geçiyor? Bakın Sare Halid'in kız kardeşi. Sare, Uhtu Halid, Kasım ve Hümeyra'nın kızıdır. Evet. Doğru cevabımız sevgili öğrenciler Ceyhan'dır. İkinci sorumuza bakalım. Aşağıdaki cümlelerin hangisi emir cümlesi değildir? Emir cümlelerinde sevgili öğrenciler nedir? Emri hazır görmüş değil mi? Emri hazır. Emri hazır da neydi arkadaşlar? Müfretlerde muhakkak ki mesela sonunda fiilin sonunda ne olur? Cezim olur. Müzekkerler için, müfret müzekkerler için cezim. Müfret müennesler için ise ne olur? Ku, ni de olduğu gibi ya, ya harfi olur. Değil mi? Evet. Buraya bakalım. A şıkkında kuni saideten, mutlu ol diyor. Yani müennese bir emir. Bu değil. İkinci B şıkkına bakalım. İzheb. Bak git diyor. Çünkü ne emir fiil olduğunu nereden anladık? Fiilin sonunda cezim var değil mi arkadaşlar? İzheb ilel medreseti, okula git. C seçeneğine bakalım. Udrus, çalış. Ders çalış. C'den iyi ders. Çok ders çalış. Bu da emri hazırdır. Emir cümlesidir. Denizli'ye bakalım. Ektubu. Bakın sonunda cezim yok. Yani bu muzari nefsi mütekellim birinci şahıs nedir? Ektubu kefiran. Çok çalışıyorum. Burası bir emir cümlesi değildir arkadaşlar. Evet. Doğru cevabımız burası. E seçeneğinde sa'id. Yine müfret müzekkere bir emirdir. Sonunda cezim vardır. Buraya koymamışız ama belli. Sa'id yardım et. El acuze yaşlıya yardım et. Evet, üçüncü sorumuza bakalım. Semaniyete aşara sayısının rakamsal karşılığı hangisidir? Burada sayıları ve rakamlarını bilmemiz lazım bunu çözebilmemiz için. Semaniyete aşara on sekiz demek değil mi? A şıkkına baktığımızda nedir bu? on beş. B şıkkına baktığımızda kırk. C şıkkına baktığımızda arkadaşlar on sekiz. Bu on sekiz rakamı değil mi? Doğru cevabımız C. D seçeneğine baktığımızda on yedi. E seçeneğine baktığımızda ise on dört. Dördüncü sorumuza baktığımızda yukarıdaki cümlenin anlamına uygun eşleştirme aşağıdakilerden hangisidir? Buraya bir cümle verdik. Bu cümlenin aynısı zaten kitabımızda da var bunların. Bu cümleye eşleştireceğiz, yani bunu tamamlayacak e, şıkkımız hangisi bakalım. Furkanu seyusafiru ila Mekke. Furkan Mekke'ye git, gidecek veya yolculuk yapacak. Bakalım A seçeneğine İrkeb et-dairate, uçağa bin.
B seçeneğine bakalım. Udrus ceyyiden, yani hiç alakası yok bundan. Yani ne diyor? Çok ders çalış. C seçeneğine bakalım. Raddib, rattib bil beyte ceyyiden. Evi iyi düzenle, iyi tertip et. Yine alakası yok. D seçeneğine bakalım. İzhebi ile tabib. Doktora git. Yine hiçbir alakası yok. E seçeneğine bakalım. Uktubi vacibatik. Ödevlerine, ödevlerini yaz. Yine alakası yok. Burada en uygun olan A seçeneği değil mi arkadaşlar? Yolculuk ve uçağa binmek. Evet. Doğru seçeneğimiz burada A seçeneğidir. Beşinci sorumuza bakalım. Yukarıdaki boşluğa parantez içindeki rakama göre hangi sayı gelmelidir? Bakın bu rakama göre burada bir cümle var. Fil metbahi, evet, şevketen, yani mutfakta şu kadar sayıda çatal var diyor cümlemizde. Evet, bu sayıya rakama baktığımızda bu kırk değil mi? Burada kırkı bulacağız arkadaşlar. Yine sayı bilgimizi ölçen e, bir soru. Evet. Baktığımızda, buraya baktığımızda selase A seçeneğinde üç demek. B seçeneğine bakalım. B seçeneğinde hamsune neydi? elli demek. C seçeneğine baktığımızda erba'a dört demek. Denizli seçeneğine baktığımızda erbaune kırk demek arkadaşlar. kırk. Demek ki boşluğa ne yazacağız? Erbaune yazacağız. Yani ne diyor? Fil metbahi erbaune şevketen. Mutfakta kırk çatal var diyor. E seçeneğinde ise sittune altmış. Evet, altıncı sorumuza bakalım. Önce soru kökünü okuyalım. Yukarıdaki Arapça cümlenin Türkçesi hangisidir? Önce cümleyi tercüme edip e, okuyup ve tercüme etmeyi e, edelim. E, Ya'melu fil müsteşfa ekseru min tis'ine tabiben. Evet, hastanede doksandan daha fazla doktor çalışıyor. Evet, hastanede doksandan daha fazla, daha çok doktor çalışıyor. Ya okuma ve okuduğunu anlamanızı ölçmek için böyle bir soru hazırladım. Bakalım burada hastanede doksandan fazla doktor greve gidiyor. Değil arkadaşlar, çeldirici bir soru sorduk burada. Hastanede altmıştan fazla doktor çalışıyor. Değil arkadaşlar. C seçeneğinde hastanede doksandan daha az doktor çalışıyor. Burada daha fazla diyor. Bu da değil. B seçeneğine bakalım. Hastanede doksandan daha fazla doktor çalışıyor. Doğru cevabımız Bolu. A seçeneğinde ne diyor? Hastanede yetmişten daha az doktor çalışıyor diyor. Doğru cevabımız Bolu. Yedinci sorumuza bakalım. Aşağıdaki zıt anlamlı eşleş, eşleştirmelerden hangisi yanlış eşleştirilmiştir? Burada zıt anlamlı eşleştirmeler var arkadaşlar. Birini yanlış verdik. Bulalım. A seçeneğine bakalım. Galil az demek. Kesir çok demek. Evet, yanlış istiyor bizden. Bu olamaz. B E, grup, evet, grup, batış, şuruk, doğuş diyor değil mi? Yani batmak, doğmak. Bu da zıt anlamlı. C seçeneğinde halfe, arka, emame, ön. Bu da olamaz. Zıt doğru verilmiş. D seçeneğinde ise el yeminu sağ, eşşimalu kuzey. Evet, doğru seçeneğimiz bu arkadaşlar. Yanlış verilmiş çünkü. Evet, E seçeneğinde ise el ahiratu son, el ula ilk olarak verilmiş. Sekizinci sorumuza bakalım. Kem adedu erkanil İslam. Yukarıdaki sorunun cevabı hangisidir? Bu soruyu anlamamız lazım. Ne diyor burada? Kem adet, kaç adet? Erkanul İslam, İslam'ın şartı kaç adettir? Evet, İslam'ın şartı kaçtır diyor. E biliyoruz tabi, dini Müslümanız elhamdülillah. İslam'ın şartı kaç arkadaşlar? İslam'ın şartı beş değil mi? Baktığımızda rakamları tanımamız lazım. beş rakamını bulmamız için bu rakamları öğrenmemiz lazım, tanımamız lazım. Burada beş rakamı hangisidir arkadaşlar? Bolu seçeneği. Doğru cevabımız Bolu. Dokuzuncu sorumuza baktığımızda boşluk doldurma yine. Cümledeki boşluğa şıklardan hangi tabir gelir? Evet. Burada fiil cümlesi, fiil, fail. Burada mef'ulün bih arayacağız arkadaşlar. Mef'ulün bih. A seçeneğine baktığımızda direkt eleriz. Çünkü yine fiil gelmiş. Burada mef'ulün bih değil, değil mi? Teavvedet, alış, alıştı. Alışkanlık haline getirdi anlamında. Teavvedet, adet haline getirdi. Olmaz. Evet, B seçeneğinde imtena'a, yine arkadaşlar fiil gelmiş. İmtena, kaçındı, sakındı. C seçeneğinde yumkunu, evet muktedirlik, yapabilirlik, ebilirlik anlamında, bu da olmaz. D seçeneğinde bakın Ramadane, bakın mef'ulün bih olabilir ama anlama bakalım. Yu'til müslimune, Müslümanlar verirler Ramazane, Ramazan verirler. Olmaz. Yani anlamsal olarak D seçeneğinde eleriz. E seçeneğine baktığımızda ez zekate, zekat. Yani yu'til müslimune, Müslümanlar zekat verirler. Lil fukarai, fakirler vel muhtacine ve muhtaçlar için zekat verirler. Doğru cevabımız nedir arkadaşlar? Evet, Edirne. Onuncu soruya bakalım. Cümlede altı çizili yere şıklarda verilen tabirlerden hangisi gelebilir? Bakın burada bir cümle var. Emerallahul muslimine bis-savmi şehran vahiden fi kulli sene. Allah Celle Celaluhu her sene bir ayda orucu Müslümanlara ne yaptı? Emretti.
Evet. Emrin karşılığı nedir arkadaşlar? Bakalım. Yani buraya bu M R I'yi kaldıracağız. Buradakilerden birini getireceğiz ve uyumlu olacak M R I ile. Evet, eş anlamlı olacak. Yemteni'u an kaçınıyor. Olmaz. Tenavelu yiyor. Olmaz. Yeş'uru hissediyor. Olmaz. Feraza farz kıldı. Evet geldi bakın. Farz kıldı. Ferazallahul müslimine bis savmi şehran vahiden fi kulli sene. Evet, doğru cevabımız doğru. Arkadaşlar teavvede ala, bu da nedir? Alışkanlık haline getirdi anlamında. on birinci sorumuza baktığımızda on birinci sorumuzda sevgili öğrenciler yine boşluk doldurma var. Cümleyi anlam olarak tamamlayan seçenek hangisidir? Anlam olarak İdül Fıtri ye'ti. Bakın İdül Fıtri nedir arkadaşlar? Ramazan bayramı ye'ti gelir. Bakalım yemteni'u kaçınıyor an tenavulul lahmi vel halviyat. Yani et ve tatlı yemekten ne yapıyor? Kaçınıyor, olmaz. Evet, B seçeneğine bakalım. Ba'de şehri Ramazan. Ramazan ayından sonra. Evet. İdül Fitri ye'ti ba'de şehri Ramazan. Ramazan bayramı Ramazan ayından sonra gelir anlam olarak bu uygundur arkadaşlar. Doğru cevabımız Bolu. Diğer cümlelerimizde bakalım. Lil, lil fukarai vel muhtacine vel yetama. Fakirler için, muhtaçlar için, yetimler için. Deniz seçeneğinde indema ye'ti şehru Ramazan. Ramazan ayı geldiğinde, geldiğinde. Bela evet bela ya ebi, evet babacığım. Seezhebu me'ak. Seninle birlikte gideceğim. Doğru cevabımız Bolu. on ikinci soruya bakalım. Türkçe anlamı anne babaya iyi davranmak her Müslümana gereklidir olan, yani demek bu cümlenin anlamı neymiş? Anne babaya iyi davranmak her Müslümana gereklidir, vaciptir anlamındaymış. Cümledeki boşluğa hangisi gelmelidir? Baktığımızda arkadaşlar burada anne baba yok değil mi sadece? Bakın bir ruh iyilik vacibun gerekli alel müslim, Müslümün, Müslümanın üzerine. Burada anne baba yok, iyi anlamamız lazım. Bakalım el haleteyni olur mu? Anne baba değil. Halet neydi? Teyze, iki teyze demek. El hafideyni iki torun demek olmaz. El haleyni iki dayı demek olmaz. El ceddeyni iki dede demek olmaz. Edirne seçeneğinde el valideyni, evet doğru cevabımız burası arkadaşlar. El valideyni boşluğa gelecek. Birrul valideyni vacibun alel muslim. Evet arkadaşlar, şimdi on üçüncü sorumuza geldik. on üçüncü soruda ise sevgili arkadaşlar yine boşluk doldurma var.
Yukarıdaki boşluğa şıklardan hangisi gelir? Ya Hamza, burada müennes t'si olmasına rağmen arkadaşlar bu müzekkerdir. Evet, bu dilin kuralına e, kur, böyle bir kural var. E, Hamza, Hamza'nın sonunda, Hamza isminin sonunda müenneslik ta'sı var ama müennes değil, müzekkerdir. Ona göre düşünelim. Ya Hamza, e, valideke babana ve valideteke ve annene da, daimen, daimen yani bir şey yap diyor. Ne yap diyor bakalım. A şıkkına validetuha, onun annesi olmaz. B şıkkında birrun, iyilik demek olmaz. C şıkkında ihterim, hürmet et. Evet. Doğru cevabımız arkadaşlar geldi. İhterim, hürmet et. D seçeneğinde sa'idi. Bakın bu çeldirici. Çünkü neden? E, müennes, müfret müennesi emrederken emri hazırda ne geliyordu sonuna? Fiilin sonunda sa ya geliyordu. Ama bu müennes bir isim değil, müzekker bir isim. Doğru cevabımız burada ihterimdir. Yahterimu ise emir fiil değil, hürmet ediyor şeklindedir. Doğru cevabımız burada nedir sevgili arkadaşlar? Ceyhan'dır. on dördüncü soruya baktığımızda resme uygun cümle hangisidir? Evet, resme bakalım, şöyle bir analiz edelim. İmam ve arkasında cemaat ne yapıyor? Namaz kılıyorlar. A seçeneğine bakalım. Yusalli fil mescid. Mescitte, camide namaz kılıyor. Evet, benziyor ama doğru cevabımız bu değil. Çünkü burada müfret, müzekkerden bahsediyor fiilin gelişinden. B seçeneğine bakalım. Yetevadda'u fil hammam. Banyoda abdest alıyor. Değil. C seçeneğine bakalım. Yakiful musallune halfel imami bintizami. Evet. Burada musallun yani musalli neydi? Namaz kılan demek. Namaz kılanlar ne yapıyor? Düzenli bir şekilde imamın arkasında duruyorlar. Doğru cevabımız burası. Evet, deniz seçeneğine bakalım. Yada'u seccadete bitticahi bitticahil kıble. Kıble yönüne doğru seccadeyi ne yapıyor? Seriyor, koyuyor. Evet, E seçeneğinde ise yakra'ul muslimunel Kur'anel kerim. Müslümanlar Kur'an-ı Kerim okuyorlar. Doğru cevabımız Ceyhan. on beşinci sorumuza baktığımızda tanımı cümlede verilen namaz vakti hangisi? Yani burada cümlede bir e, namaz vaktinden bahsedilmiş. Aşağıda namaz vakitleri verilmiş. Bakalım ne diyor? Es-salatu es-salatu kable şurukuş şems. Güneş doğmadan önceki namaz. Nedir arkadaşlar? Sabah namazı değil mi? Bakalım hemen A şıkkında salatul fecir burada gelmiş. Doğru cevabımız salatul fecir, sabah namazı demek. B seçeneğinde salatul zuhur öğlen namazı. C seçeneğinde salatul asr ikindi namazı. D seçeneğinde salatul mağrib akşam namazı. E seçeneğinde salatul işa yatsı namazı. on altıncı sorumuza baktığımızda aşağıdakilerden hangisi İslam'ın şartlarından değildir?
Evet, İslam'ın şartlarından değildir. Bakalım A seçeneğinde ikametus salah, namaz kılmak İslam'ın şarttır. B. Zekatu, zekat vermek İslam'ın şarttır. C. Savmu Ramazan, Ramazan ayında oruç tutmak İslam'ın şarttır. D. Haccül beyt, evet, hac, hacca gitmek İslam'ın şarttır. E seçeneğinde kıraatül Kur'an, Kur'an okumak İslam'ın şartlarından değildir değil mi arkadaşlar? Doğru cevabımız E'dir. Evet, on altıyı da yaptık. on yedinci sorumuzda ne diyor? Yukarıdaki cümlede tanımı verilen tabir nedir? Yine yukarıda bir tanım verilmiş arkadaşlar burada. Bunun e, tabiri, buradaki tanım nedir aşağıdan bakalım. Ruknun min erkanil hacci yekunul havlel ka'beti seb'a merrat. Güzel. Ruknun bir rukundur, bir şarttır. Min erkanil hac. Hac şartlarından bir şarttır. Yekunu olur. Yani bu şart nerede oluyor? Havlel Kabe'nin etrafında seb'a merrat. Yedi kez olur. Yani Kabe etrafında yedi kez olan haccın şartlarından bir şarttır. Neymiş arkadaşlar? Yedi kez yapılan nedir? A şıkkında et-tavaf. Hemen yine burada ne geldi arkadaşlar? Doğru cevabımız geldi. Tavaf etmek değil mi? Evet, tavaf etmek. E, tanıma uygun şıkkımız burası. El-hac, hacı, et-dairatu uçak, denizde yağfiru bağışlıyor. E'de hiçbiri. Doğru cevabımız A şıkkıdır. Tavaf etmek imiş. on sekizinci sorumuza baktığımızda resme uygun Arapça cümle hangisidir? Baktığımızda arkadaşlar bir otobüs görüyoruz ve buraya insanlar bu otobüse ne yapıyorlar? Biniyorlar. Bakalım A şıkkında El Ka'betü Şerife, Kabe-i Şerife. Evet, değil. B şıkkında El vukufu bi Arafeti, Arafa'da vakfeye durmak değil, vakfe yapmak. Ee, C şıkkına bakalım. Yaduful huccacu havlel Kabe. Hacılar Kabe'nin etrafında dönüyorlar. Yani tavaf ediyorlar. Diyor, değil. Denizli'ye bakalım. Yelbesul hac, haccu thiyabel ihram. Hacı ihram elbisesini giyiyor. Değil. E seçeneğinde el huccacu yerkebunel hafile. Hacılar otobüse biniyorlar. Doğru cevabımız Edirne. Yukarıdaki on dokuzuncu soruda yine bir boşluk arkadaşlar. Baktığımızda işaret isimleriyle ilgili. Yukarıdaki boşluğa işaret isimlerinden hangisi gelir? Baktığımızda kitabani. Bakın burada tesniye bir isim var ve aynı zamanda müzekker değil mi arkadaşlar? Müzekker tesniye e, Yani ikil olan müzekker ismi işaret, işaret eden işaret ismimiz hangisi arkadaşlar? Bakalım. Hazihi müfret müennesi işaret eder. Değil. Evet. Hazani tesniye müzekkeri işaret eder. Doğru cevabımız Bolu. Hatani tesniye müennesi yani iki müennesi işaret eder. Haza müfret müzekkeri işaret eder. Haülâi cemi müzekker ve müennesi işaret eder. Doğru cevabımız hazani kitabani, bu iki kitaptır. yirminci ve son sorumuza baktığımızda Türk bayrağımızın rengi hangi şıkta doğru olarak verilmiştir? Renkleri ölçen bir soru arkadaşlar. Evet. El ahmaru vel ebyad. Kırmızı ve beyaz. Doğru cevabımız hemen A şıkkında geldi. Diğer şıklara da bakalım. Evet. El asfaru vel esved, sarı ve siyah. C şıkkında el bunniyu vel verdiyyu, kahverengi ve pembe. D seçeneğinde el benefseciyyu vel ahtar, mor ve yeşil. E seçeneğinde el ezraku vel ebyaz, mavi ve beyaz. Evet sevgili öğrenciler, e, sorularımızı bitirdik. İnşallah sizlere okullarınızdaki yazılılarınızda faydası olur. Hepinize Rabbimden muvaffakiyetler diliyorum. Hepinize başarılar diliyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. İyi çalışmalar.